Amerika Birleşik Devletleri basınından Avrupa'daki askeri üslere ilişkin çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Politico'nun haberine göre Amerika Birleşik Devletleri kıtadaki askerlerinin üçte birini geri çekmeye hazırlanıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 35 bini Almanya'da olmak üzere Avrupa genelinde 90 ila 100 bin askeri bulunuyor. Eski Başkan Joe Biden da Rusya'nın Ukrayna işgali sonrasında kıta güvenliğini artırmak için Avrupa'ya 20 bin asker göndermişti. ABD basınından konuya ilişkin Avrupa'yı karıştıran bir iddia ortaya atıldı. Politico gazetesinin haberine göre bir NATO yetkilisi ABD'nin Avrupa kıtasındaki askerlerinden 30 binden fazlasını ülkeye geri çağırmaya hazırlandığını açıkladı. Bu karar şimdiden Avrupa başkentlerinde endişeye yol açarken Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth konuyla ilgili sinyalleri aylar öncesinde vermişti. Şubat ayındaki bir konuşmasında Washington'ın artık Avrupa ülkeleri için güvenlik garantörü olamayacağını söylemişti.
Intelligence assessment, but just a little portion, just a little.
Pentagon'un askerlerin Avrupa'dan çekilerek başka bölgelere kaydırılmasına ilişkin kararını Eylül ayında yayınlanacak küresel pozisyon değerlendirmesi raporunun ardından resmileştirmesi bekleniyor.